Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Mirim'in kırkıncı bölümüne hoş geldiniz. En son öylece geziniyorduk. Yok, en son öylece gezinmiyorduk. En son Omor'u aldık. İlk başta geziniyorduk da o aklıma geldi. Evet, şimdi Omor'u aldık. Bir kaydedelim. Ve dibimiz, etrafımız sarılı sayılır. Gerçi bana direkt kafa tutarlar mı bilmiyorum. Saldırırlarsa çok güzel olur. Başlar başlamaz aksiyon. Şimdi bakalım bakalım. Burada kaç kişi var? üç yüz yetmiş dört. yüz on dört de orada. Kaçmayın la. Aa, arkadan düşman geliyor. Ben girmiyorum bu savaşa. Siz biraz gidin ben şu. Siz biraz gidin ben sizi sonra yakalarım. Hızlı geldiler ya. Uf, ben o savaşa girmem. <clears throat> Şimdi hmm. kendi krallığımızı kurmayı ellinci bölüme bırakmaya karar verdim. Yani elliye kadar böyle devam gibi görünüyor şu anlık yolum. Ama bilmiyorum. Aa, bu arada aklıma geldi de benim hiç kervanım yok değil mi? Allah'ım yarabbim ya. Evet, hiç kervan yok. Tamam. Fazladan yoldaşım da yok. İyi. Yok ya, buraya girersek olmaz. Tamam, şu kaleye gidelim. Şu şehre gidelim, vazgeçtim. Bu şehri kuşatacağım. Ee, sonra en yüksek öldürme sayısına sahip atlı bir askeri ee, yoldaş alacağım ve ya da iki tane atlı askeri yoldaş alacağım ve ikisini de ticarete göndereceğim. Hı. Buna karar verdim şu anda. Böylece yapacak bir şeylerimiz de olur. Aa, bu arada bölümün başında söylemeyi unuttum. Sonunda söyleyeceğim bir de, yine de şimdiden söyleyeyim. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve videoların devamından haberdar olmak için e, bildirimleri de açmayı unutmayınız. Teşekkürler.
Şimdi muhtemelen beni alakadar eden bir haber değil. Bu yüzden biraz ağırdan alıyorum ona. Tamam, devam edin siz. Ya nasıl uyuz bir yer burası ya. Aynen. Çok özür diliyorum. Bir mikrofonla düzenlemem gerekti. Omor'u birilerine vermişler. İyi. Omor kuşatılıyor. Beni alakadar etmiyor. Ben bu lo-, krallığın lordu değilim. Paralı askerim. Ben giderim alırım. Asker bırakmak, yerleşkeyi korumak sizin işiniz. Bu arada galiba ben oraya hiç kimseye koymadım. <laughs> Ya normalde de koymuyorum da. Buranın iki tane mancınığı var. Hı. Ya sen niye parlıyorsun? Parlama. Durduğum yerde sığınak buldum. Ha, çok iyi. Ha, çok iyi. Artık rezerve taşımaya hiç ihtiyacım yok bunların. Bu arada aynen benim mühendislik full oldu. Artık uğraşmaya gerek yok. Bir puan daha gelecek. Ticaret. Kervan açın. Hı. Kervanı gönderince bir ikisine bu ticaret de kasılmaya başlar. O zaman buna da bir puan, belki iki puan verebiliriz. Serserilik esir sattıkça geliyor ve hmm, yani şuraya kadar gelse hiç fena olmaz ama dursun, onun yerine karizm, e, kurnazlık, kurnazlığa puan vererek bunu yükseltebiliriz. Taktik iyi gelişiyor. Bu üçü iyi durumdalar aslında ya. Tamam. Devam edelim. Aa, bir de bir de bir de bir de. Envanteri niye açtık lan? Neyse. Cazibeye de puan vereceğiz. Cazibeyi de en azından bir tane daha yükselteyim. Hmm. yetmiş fulldü. Yani yetmiş son seviye olarak ayarladıydım. iki buraya, bir buraya verdim mi çok güzel. Bu ne? Dur, bu ne? Zeonica. Omor hala kuşatılıyor. Yo. Omor, Ortsia. Omor. Omor yeni kuşatılmış. Ortsio, Ortsia. Hmm. Hatırlamıyorum Ortsia'yı.
Az müsaadenizle. Ee, kusura bakmayın, bir durdurdum, sonra bir mesaj geldi, ne olduğuna baktım. Ondan sonra da yemek yemediydim, onun yemeğe gittim. Bir dakika, bir daha durdurmam gerekiyor müsaadenizle. Evet, yine kusura bakmayın. Bu sefer de askerdeki bir arkadaşım aradı. Fırsatını bulmuş. Şimdi bu neymiş? Aa, mektuplarla gelmişler ve adamların biraz heyecanlanmış, bunu okumayı becerecek olanlar falan diyor. İyi. Sipahiyi tımarlı sipahi yapacaktık. Yo, divane tımarlı eksikmiş. Daha sonra bir tane de şey alırız. Aa, tımarlı sipahi de eksik. Musun? Bir hızlı kayıt alıyorum. Musun? Ee, birlik lideriyle konuş. Askerlerini inceleyeyim. Senden iki tane adam alacağım Musun? Bir tane şundan ver. Bir tane de bundan ver. Sağ ol. Evet, bu kadar. Ee, saldıralım ya. Şimdi yedi. Tamam. Dönemin ilk patlayıcısı muhtemelen ben. Aa, bu kapı diğer Mi açılıyor? Hadi Karayıncı yaparsın. Aynen. Ama buradan yukarıya çıkamazsın. Boşver. Az, az müsaade edin. Tamamdır. on iki tane daha var. Şuradan içeri gireyim. Bizimkilere zarar vermeyecek şekilde atmaya çalışacağım. Şu kim? F bir, F beş, sıfır. Önce bizim adamlar komple çıksın oradan. Ç- çıkın lan içeriden. Sıfır. Lan. İçeri gireceğim diye Karayıncı'yı düşürdüm yanlışlıkla ya. Divane muhafız da düşürdük bir tane. Lan. Atımı düşürdüm ya. Şöyle atsam nereye kadar gider ki acaba? Ha. Atım zarar görecek kadar yakına mı attım ben onu gerçekten ya? Of. At düştü, keyfim kaçtı. <clears throat> Altı kill Akıncı. Yok ya. Normalde şey için alacaktım da. Aa. Atım düştüğü için yastayım. Bu yüzden kimseye yükseltmiyorum. Saldır. Saldırın. İstediğiniz gibi. Atımın durumuna savaştan sonra bakacağım.
Evet. Buradan ötesine bizimkinleri geç. Bizimkiler indirsin gerisini. Evet. Bunun da kusuruna bakmayın. Eh, kardeşim geldi odaya. Ne diyorsun? Kan dökülmesine gerek yok. İyi dövüştün, git o zaman. Şehri kuşattık değil mi? Ver bunların hepsini satarız. Evet. Yanlışlıkla bizimkilerden birini düşürdüğümden ziyan olmasın. Hmm. Dur bakayım. kırk altı. kırk altı. Ben. Bolin. elli üç, elli dört. elli dörtten iki tane varmış. Al bunu. Sen de bunu al. Evet. Fena olmadı bence. Tamam. İyi böyle. Şimdi buradan erzak olarak ne varsa ver. Atları ver. Zırhları ver. Ayarlarız sonra. Burada sadece şunu ver. Bunu da ver. Satarız belki. Başka bir şey almaya gerek yok. Buradaysa beşinci seviye ve üstü ekipmanlar. Şuraya geliyor. Hmm. Han bölgesine git. Serserilik puan kazandı. Sivil silahlarla yüzde on daha fazla hasar. Formasyondaki askerler tekeli silahlarda yüzde iki hasar artışı. Fidye simsarları kahramanlar için daha iyi fiyat ödüyor. Para ödüyor.
Aa, aklıma ne geldi lan? Benim atım düştü. Kara inci. Her şey yolunda gibi. Kara incinin türü neydi? Vadar kraliyet asılıkat. Muhtemelen asılıkattı. Hatırlamıyorum şu anda. Evet, şimdi on beş asker varmış. Vazgeçtim. Asker toplama. Asker tipini değiştir. Asker topla. Ver hepsini. Onayla. Evet. Asker tipini geri getir. Tamam. Kaleye git. Garnizona asker bağışla. Hepsini savaşçı, kovucu, okçu. Hı. Hepsini savaşçıya yükselt. Gönder. Tamam, yeter bu kadar. Başka? Bilgin. Ne sağlıyor? Hekimlik. Benim hekimliğim hala full değil. Boş ver, gerek yok. Hayır. Çık. Evet, bir otomatik kaydımızı da alalım. Bununla birlikte Omor dibimizde kuşatılıyor. Burası kaç kişi? yüz üç savunucusu varmış. Çok dayanmaz bence. Burasının savunanı bir. Ben gidene kadar kesin el değiştirir burası ya. Dur bakayım. Şansımızı deneyelim. Burasının kuşatıldığını görürsem buraya döneceğim ama. Dediğim gibi. Tamam. Omor, e, Balgard'a geri dönelim. Omor gitti. Omor gelmez. Burada bir süre bekleyeyim. Bekle bekle. Köye saldırıyorlar.
Şurada yok, burası yeterince şey değil. Burayı, buraya saldırmaları için caydırıcı bir menzil değil. Tamam, burada duruyorum. Balgard'ı birilerine verdiler. O kişilerin gelmesini bekleyeceğim o zamana kadar. Ha, aklıma geldi de. Neyse. Aha, omur kuşatıyorlar. Güzel. Tamam, ben burada biraz bekleyeyim. Zaten yapacak bir şeyim de yok. Birileri puan kazanıyor. İyi. Ve barış kimle? Güney İmparatorluğu'yla. Çok da umurumda. Burada kim kime gerek yok. Şunlara saldırırsa müdahale ederim. Hmm. Bir hızlı kayıt alalım. Saldır diyeceğim.
On my command! Soldier! Take over command!
Bir dakika, beş var mı?
Soldiers! Soldiers! Troops!
Heh, bu.
Soldiers!
Yok, boşver. Bunlar kendilerince devam etsin. Az müsaade edin. Kundaklıya ile biraz ok atalım. Daha sonra şey yapacağım zaten. Kundaklıyı komple bırakacağım. Biraz fazla ileri gidiyormuş. Ben vurdum, Dalayı seviye atladı. Dalayı kimdi ya? İyi. Bizimkini vurmam hiç iyi olmadı tabi. Bunların lordu falan yok mu ya? Aklıma bir şey geldi. Benim böyle bir şeyim var. Biraz hızlı seviye atlatıyor bana. Ya!
Allah Allah ya. Kendi adamlarımı vurmaktan sıkıldım ya. Ne bu silah? Ateş silahlara yatırım yapıyoruz ufaktan ufağa. Yakında iyice gelişirler. Geliştiği zaman askerlerimizi de göreceksiniz. Sen kimsin? Köpek mi? Gel lan.
I give up. You fall.
Gidebilirsin.
We are at your mercy.
Gidebilirsiniz. Köpek mi? Gel lan. Ee, tanımıyorum sizi ama yirmi yedi tane asker. Ben bunları alsam. Bunları da ver. Evet. Şimdi olabildiğince az adam kaybetme, az adam yitirerek ee, şehre ulaşmayı planlıyorum. Şehirde de askerlerimizi, bu fazladan aldığım askerleri hmm, göndereceğim garnizona. Kimse bırakmasın bizi. Evet, geldik. Kale. Kentte dolaşma dedim yanlışlıkla. Öyle yapmışım. Çık. Kaleye git. Garnizona asker bağışla. Gidin bakayım. Tamam. Evet. Çık. Hmm. Başka bir şey var mı? Tamam. Başka bir şey yok ya. Bu arada bölüm yirmi dakikayı geçti, bu yüzden kapatıyorum bu bölümü. Bu bölüm Balgard isimli. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.